Belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hiç de memnun değiliz. Devlet Bahçeli'nin memleketi olup da böyle bir e, elimizde güç varken maalesef ne yol var ne bir altyapı var. Özellikle mesela yaz dönemi geldi. Kesinlikle sineklerden duramıyoruz. Yani artık ciddi anlamda sağlık sorunları yaşıyoruz. Sağlık çalışanı olduğum halde ben sağlıktan şikayetçiyim. Yani belediye ilaçlamayı düzgün yapsa hiç kimse bir sıkıntı yaşamayacak. Belediye başkanına ulaşamıyoruz. Ulaşabiliyorsanız lütfen bizi de bir görüştürün. Söyleyeceğimiz şeyler var. İsim fark etmez. Yani hizmet edecek biri olsun.
Vallahi abla hiç memnun değilim. Hiç temizlemiyorlar buraları ya. Ortalık hep pis. Geçen mezarlığa başkan geldi. Ancak öyle yaptılar. Yoksa yapmıyorlardı vallahi.
Abla güzel huylu olacak, bir de dürüst olacak. Onlar yeter. Ama çok yalancılar vallahi.
Ya hiç memnun değilim. Özellikle parkı görüyorsunuz. Park hiç güzel değil. Daha güzel olabilir bence. Yatırım yapılmalı. Belediye başkanı olarak şehirle, ille ilgilenen birini görmek isterdim şahsen yani.
Merhaba, belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz. Hiç çalışma yok zaten. Osmaniye darmaduman. Belediyemiz zaten hiç yok. Belediye başkanımız zaten yok. Biz de öyle kaldık yani ortada böyle hiç. Kadir Bey olmasın da kim olursa olsun. Ben bir M H P'li olarak Kadir Bey'den memnun değilim. İyi bir aday olsa diyeceğiz şu gelsin. Bağımsızı gelsin ama iyi biri gelsin.
Memnunum. Ama yalnız hakkında şikayet yok. Ben şikayetim yok. Çünkü hiçbir şey yapmıyor diyorlar. Gelen hatta kendi dahi burada Osmaniye'de bulunmuyor diyorlar.
Şu an memnun değilim. Bilhassa yollara hiç bakmıyor. Ben Gebeli'de oturuyorum. Gebeli'nin yolları bayağı bozuk. E, Osmaniye'de bulunmuyor kendi. Aradığın zaman bulamıyorsun. Şu an kendini değiştirmesi lazım. Ya da başka birini bulmaları lazım.
Bazı şeylerine memnunuk. Yalnız bu sağlık açısından bu ilaçlama işinde vallahi bir sinekten yatamıyor. Gece saat ikiye üçe bir uyursak uyuyor ondan sonra. Başka şeylerinden memnunuk ama bu sinekleme, sinek şeyinden tedirginim.
Merhaba, Osmaniye'nin belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnuniyetim yok, memnun değilim hizmetinden. yirmi yıldan beri burada görüyorsun Osmaniye büyük bir köy. Allah işini gücünü rast getirsin. Yalnız şu belediyenin görüyorsun şu halini ya, çarşının. Şuraya çöpçü girdiremedim. yirmi yıldan beri buradayım, çöpçü girmiyor. Kendi duysun istese Kadir Kara yani. Memnun değilim yani yani.
Şu anda memnunum ben. Şurada çöp yığını vardı. Telefon ettim, gelip aldılar. Yolu da kapatıyordu. Pislik görüntü vardı. Kaldırdılar. Memnunuz şu anda, bir sıkıntı yok. Temizlik görevlileri de çalışıyor.
Temizlik diye bir şey yok. Bakım yok. Ortalık berbat. Belediye çalışmıyor. Adam yok, bir tane adam yok iş yapacak. Açık söyleyeyim. Ha üçüncü devresi. Hele bu devre bitti.
Merhaba, Osmaniye Belediyesi'nden memnun musunuz?
Değilim. Ee, arkadaşlarımla dışarı çıkabiliyoruz. Sadece A V M, işte Köse Parkı vesaire. Zaten park alanı hiçbir şekilde yok. Her parkta bir olay çıkıyor. Yani asla memnun değilim. Yolları çok kötü.
Kimse benim gözümde şey değil. Daha doğru düzgün bir belediye başkanı da yok bence.
Hiç memnun değilim yani. A V M dışında böyle gezilebilecek bir ortam falan arıyor insan. Yok. Bir arkadaşın falan şehir dışından geldiğinde direkt ya A V M'ye getireceksin ya da öyle çarşıda boş boş dolanacaksın. Hiçbir e, etkinlik yapılacak alan yok. Bu yüzden hiç memnun değilim. Yani gelenden de beklentim daha gelişmiş bir belediye olması yani. Bu kadar basit tek A V M ile ilerlenilmemesi ya da birkaç tane daha A V M olması falan.
Hiç de memnun değiliz. Yollar çok kötü. Ondan sonra sularda sıkıntı var. Sonra sinek var. İlaçlama hiç yok. Ee, ister istemez deprem enkaz şeyler olduğundan toz şeyinden duramıyoruz. Ondan sonra e, yolları zaten söylememe hiç gerek yok. Yani hiçbir şeyinden memnun değiliz belediyenin. Kadir Kara'yı görmek istemiyorum. Kim geliyorsa gelsin.
Yok abla, memnun değilim. Başta yollar, su olsun, her taraf olsun. Yağmur yağıyor. Bizim sokak komple su oluyor. Rüzgar esiyor, komple fırtına çıkıyor. Memnun değilim abla ben. Kadir Kara dışında herkes olabilir yani. Ben bile olabilirim yani, o derece diyeyim.
Memnun değilim. Daha iyi hizmetlerin olabileceğini düşünüyorum. Gördüğüm, gittiğim şehirlerde, illerdeki belediyecilik hizmetlerini görünce Osmaniyeli olduğumdan utanıyorum. Helikopter pisti gibi yollar, alt geçit, üst geçit son derece bir genel başkanın, Devlet Bahçeli'nin memleketinde olmanın ayrıcalığını yaşamak varken eksik hizmetten dolayı da eleştiriler yapmayı bize artık zor olduk. Belediye başkanlığı seçimlerinde ben şunu açık yürekle söylüyorum. Bence bir ezber bozan, hizmet yapabilecek bir insan olsun isterim.
Belediyenin hizmetlerinden memnun değiliz. Ayda bir alt takım yaptırıyoruz arabanın. Şu yollara bir bakar mısın? Hizmet sıfır. Her yere çöp. Daha ne diyeyim ki ben sana? Çalışkan, işini severek yapan, para yemeyecek, iş yapacak. İnşallah iyi biri gelir. Yoksa halimiz perişan. Sanayiye para vermekten ben usandım. Kendi burada yok, geziyor. Ankara'da mı artık, İstanbul'da mı? Bizi burada terk etti gitti.
Merhaba. Bence yeterli değil ya çalışmaları. Altyapı olsun veya mahallemin düzeni olsun. Ben Rahime Hatun Mahallesi'nde yaşıyorum. Yani bence yetersiz çalışmaları. Çok düzensiz yaşadım mahalle.
Vallahi belediye hiç çalışmıyor bugünler. Bu dönem hiç çalışmadı. Ama bundan önce iyiydi ama şimdi sıfır. Buna vermeyecek biz.